Bir haya gömleği vardır. Şunu hiçbir zaman unutmayın. İnsan abi bu gömleği çıkardıktan sonra her türlü kötülüğü yapar abi. Her türlü kötülüğü yapar. Kötü bir ortama mı gidiyorsun? Bir okul ortamındasın ve iş ortamındasın. Sıkıntı değil. İş ortamına gittiğinde sen o haya perdesini, o gömleğini çıkarıyorsun, biliyor musun? Gerçek kimliğini orada yansıtamıyorsun. Furkan mesela okula gidiyorsun abi. Dershaneye gidiyorsunuz. Dershaneye gittiğinde o haya gömleğini çıkarıyorsunuz. Farkında değilsiniz siz. Abi biz hayasızlık mı yapıyoruz? Öyle değil işte. Haya dediğimiz şey sadece harama bakmak, haramla alakalı olan bir şey değil. Haya dediğimiz şey bu hayatın içerisinde Allah'ı memnun etmeyen her şey hayasızlık içerisine girer. O kategorinin içerisine alırsın sen bunu. Haya abidesi dediğimiz sahabelerden kim vardır? Hazreti Osman vardır. Meleklerin dahi haya ettiği bir sahabe.
Meleklerin dahi haya ettiği bir sahabe.
Sahabeler soruyor Hazreti Osman'a. Diyor ki ya sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ki melekler dahi senden haya ediyor. Hazreti Osman çok mütevazi birisidir. Kendi hayatına şöyle bir bakıyor. Vallahi diyor ben sizin yanınızda nasılsam evde de öyleyim. Çok basit gibi geliyor değil mi? Bak çok basit gibi geliyor. Düşünün şimdi bir babayı düşünün. Adam dışarıda o herkese hanımefendi, beyefendi, işte Belat Bey, Furkan Bey. Ondan sonra gittikleri ortamda böyle çok nazik, çok kibar. İşte müşterilere şöyle çok kibar. Ne böyle eve gidince de o gel lan buraya bilmem bir oğluna, eşine eziyet ediyor sözde. Şimdi sen bu adamın hayatına baktığın zaman aynı Hazreti Osman'ın dediği gibi ben şu anda aranızda nasılsam evde de öyleyim. Bir evlat olarak düşünün. Abi buraya geliyorsun, aa işte kankalarınızla birlikte muhabbet ediyorsunuz. O hoş beş her şey güzel. Eve gidiyorsun, annen sana bir şey söylediği zaman ve evde senin en kıymetlin, senin en yanında ilgileneceğin olan kardeşin veya ablan kim olursa olsun. Ona geldiğin zaman lan oğlum, argo kelimeler, işte git seninle uğraşacak zamanım yok. Yani onu üzecek kelimeler, her şeyi evde kullanıyorsun değil mi? Buraya geliyorsun, manevi olarak da o Osman abi işte şöyle abi kralsın, ne dersen yaparız şu bu. Ondan sonra bir işin ucundan tutuyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Abi dışarı çıktığında yine hiçbir şey yok. Anladınız mı Hazreti Osman ne demek istediğini? Eğer sen gerçekten de duruşunla, o klas duruşunla Hazreti Osman gibi olursan emin olun melekler de senden haya eder. Farkındaysanız Hazreti Osman ben harama bakmam demedi. Farkında mısınız?
Bak farkındaysanız benim hayatımda haram yok. Öyle bir cümle kullanmadı. Ben normal hayatımda neysem gittiğim ortamda da aynıyım diyor. Evinde, işinde, her yerde aynı. Parkta, okulda. O yüzden meleklerin haya ettiği bir insan olabilmemiz için bu haya dediğimiz kelimeyi bütün hayatımızda uygulamamız lazım. Bütün hayatımızda uygulamamız lazım.